Taşlama yapacağız. Taşlamayla bitireceğiz çünkü
Şimdi bitirelim mi hocam? Ya, zamanımız yaklaştı herhalde.
küçük, küçük.
Şimdi çok konuştu ya, biraz sonra bakacağız hallerini.
Şimdi o arkadaşım yaşlı olduğu için hocam bu yaşlı.
Evet.
Hocam bu da şimdi alaşsın ayağı. Arkadaşlar aşık geleneğinde bu e, ayağı yaşlılar açıyor. Görüyorsunuz ne kadar yaşlı bak. Bende beyaz saç yok mu? Hep beyaz saç görüyorsunuz değil mi? Bende beyaz var mı? Yok.
Hiç yok.
İyi.
Yok, hayır, yok. Beyaz bak ben beyaz. Bir de boyu yok kadar.
Sizde hiç yok.
Saç var mı bir defa? <laughs> Onu bahsedelim.
<laughs> Hiç yok hiç. <laughs>
Ben de beyaz saç yok. Boş ver şimdi.
Evet. Sakalda var sakal.
Evet Aşık Yavuz buyur bir ayak aç da bir bakalım yapalım.
Şimdi
Evet.
hocam, şimdi şöyle bir şey, bir de biz hemen paldır küldür gidiyoruz ama ayak verecek olan var mı taşlama ayağı? Önce gençlere söyleyelim, sonra hocalardan isteyelim. Var mı? Ayak vermek isteyen var mı? Şimdi arkadaşlar, hazırlanmadan yapılan bir şey.
Evet.
İnanın.
Aç
Evet.
Daha çok ayak açacağız burada inşallah. Evet hadi bakalım. Bir ayak aç da sen. Ya, yaşlı ya şimdi bir şey yapalım. Hadi bakalım.
Sen ihtiyarsın, sen aç dedi bana. İlle de inat ediyor yani.
Torun var.
Sen aç dedi. Tamam, açalım o zaman.
Bir sürü torun var.
Samsun'dan kalkıp da gelmiş buraya, bunun halı yaman hala benziyor. Sağa sola bakıp döndü şuraya, İpini koparmış mala
Yuh sana.
<laughs> Olmadı.
benziyor. İpini koparmış mala benziyor.
Ben bu arkadaşı kasapta gördüm. Çengel asılmış kola benziyor.
Kilosuna gittim yüz lira verdim. Tipi bozuk ruhu kıla benziyor. Gittim kilosuna yüz lira, yani yüz liraya işte o kadar değersiz düşün.
İyi, benden kebap olur. Kebap olur.
Verdim. Tipi bozuk kendi kıla benziyor.
Bakın hele şunun haline bakın. Bakın hele şunun haline bakın. Gözleri kararmış, ışığı yakın. Top sakalım diyor, sakala bakın. Koyunun boynunda zile benziyor. Top sakalım diyor, sakala bakın. Koyunun boynunda zile benziyor. Hadi bakalım.
Sazı doğru dürüst çalamaz olmuş. Bir karışırma dalamaz olmuş. Sazını dürüst doğruca çalamaz olmuş. Bir küçücük göle dalamaz olmuş. İzini kaybetmiş bulamaz olmuş. Hedefine gitmez yola benziyor. İzini kaybetmiş.
Bugün Erbaa'da yamandır sonun. Bugün Erbaa'da yamandır sunun. Sesi kısılacak bir de çay sunun. Alt tarafı sazlık, samanlık bunun, üst tarafı duble yola benziyor. Alt tarafı sazlık, samanlık bunun, üst tarafı duble yola benziyor.
Aşık obalıyım, basamam faka. Yavuz kardeş bunlar hepsi şaka.
Erken doğdu, kaçtı, kaçtı.
Her zaman şükrettim var ile yoka.
Kaç, kaç sen, kaç.
Bu gecemiz gonca güle benziyor. Her zaman şükrettim, hamd ettim var ile yoka. Bu gecemiz gonca güle benziyor.
Aşık kul Yavuz'um yanıyor içim. Aşık kul Yavuz'um yanıyor içim. Kara sevda ile olmuyor geçim. Hele ben bunu da bir şerbet yapıp içim. Gönül bahçemdeki bala benziyor. Hele ben de bunu şerbet yapıp içeyim. Gönül tabağımda bala benziyor.
Eyvallah, sağ olun.
Evet, taşlama dolduktan sonra teşekkür ediyoruz.
Hocam süremiz şey yapmayalım.
Dinlemek, gençler otururken yoruldu.
Ee, biraz, biraz kısa kestik biraz ama başkanımız söz verdi. İnşallah gençler gelecek programlarda interaktif yapacağız. Evet, gel gençler hepsi, herkes şiir türkü söylesin diye isterim yani. Evet.
Evet, ozanlarımıza tekrar güçlü bir alkış alalım lütfen. Böyle güzel söz ustalarından sonra nasıl cümle kuracağım diye düşünürken dışarıda bir araç kalmış, plakasını anons etmek durumundayız. Biz açalım. elli beş A Z dört yüz dört plakalı araç bir çekilmesi gerekiyormuş. <laughs> Rengi bana söylenmedi. Evet, ozanlarımız içinde bulunduğumuz çadırı ayakta tutan direkler neyse varlığımızı, kültürümüzü ayakta tutan direklerimizdir. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, programımızın üçüncü ve son bölümünde Bekir Hocam başta kıymetli misafirimizi tanıtmıştı ama ben de kısaca tanıtayım. Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi diyarından Dede Korkut diyarından, Türkistan bozkırlarından Doçent Doktor Dekaris Nuriman Bey hem bir akademisyen hem bir ozan, Kazakistan'da kendilerine akın diyorlar. Kendisi bir akındır. Şimdi onun sesine ve dombrasına kulak veriyoruz.